Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizce ne açılımı yapıyoruz? Evet, ne açılımı yapıyoruz? Tabii ki de miniş açılımı yani, evet. Birkaç haftadır miniş almıyoruz ama şimdi aldık. Üçüncü seri hem de. Ama üç yüz on dokuz T L'ydi. iki yüz doksan dokuz değil yani. üç yüz değil. üç yüz yirmi, üç yüz on dokuz neyse işte. Ee, şimdi minişimizi gösterelim. Şu şekilde bir miniş ve makas. Makası da getirdik açmak için. Evet, NidalTV ne diyorsun? Açalım diyorum. Tamam, aç bakalım. Aç bakalım. Bunu çok özenle seçmiştim. Çünkü yani bu miniş, baykuş miniş ve şu mor köpek miniş arasında karar vermem lazımdı. Karar veremiyordum. Alt üstü karar veremiyordum. Çünkü baykuş minişim yok. Köpek minişlerim var diyordum sonra da. Ama bunlar, bunlar da çok tatlı. Baykuş da çok tatlı. Baykuş olarak egzotik hayvanı çok seviyorum. Baykuşlar çok tatlı diyordum. O yüzden yani karar veremiyordum. Evet, bu şekilde minişimiz. Ben bu kutuyla deney yapacaktım. O yüzden böyle dursun bu. Miniş kabı işte, neyse. Ne derseniz artık. Evet, önce kartlarımızı açıyoruz tabii ki de. Oy. Hasbro'nun yeni ürettiği miniş kokusu alıyorum. Yani evet, ben bu kokuya alıştım artık. Çünkü her miniş aldığımda öyle kokluyorlar. Yani her Hasbro'nun yeni ürettiği bu tür minişleri aldığımda öyle kokuyorlar tabii ki de. Ay şey, bu ne kutu diyorum ya. Bu ne güzel açılıyor. Hemencecik. Mis. Vallahi mis. Paramızı göstereyim. Bu şekilde birazcık daha farklı birinci, ikinci serilerden. Bu şekilde kataloğumuz var. Bu şekilde. Bir dakika. Durdurup bakabilirsiniz. Bu şekilde görünüyor kataloğumuz. Arkasını da göstereyim şöyle. Bu şekilde çok güzel. Evet, şimdi aksesuarımızı açıyoruz. Oy, fırladı ya. <laughs> Bir anda fırladı. Karam, sen bunu inceleyebilirsin. Ne kadar güzel bir şeymiş bu. Çöplerini atarım, atalım yani arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa pardon. Neyse, dediklerimi boş verin. Ne arkadan sesleri diyorum ben ya. Neyse, boş verin artık. Ee, evet, açıyorum arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Ve arkadaşlar açıyoruz. Ve oy, minişe dokunuyorum. Minişe dokunuyorum. Bu şekilde bir miniş. Aşırı güzel. Aa! Şimdi kafayı yiyeceğim de neyse. Ya aşırı güzel bir miniş. Adını sorarsanız adı Krema. Yeni minişim, evet. Gece çıldıracak biliyorum. Onun hakkında yeni bir video yapmak istiyorum. Bu arada gecenin hikayesini anlatmak istiyorum. Ee, da delikleri fark ettim. Neyse.
Kataloğumuzda yeni üyelerimiz. Evet, bir koklayalım. Oh, mis gibi Hasbro'nun yeni ürettiği miniş kokuyor. Ben deli miyim? Evet, birazcık <laughs> olabilirim ama. Ama evet yani <laughs> tabii. Benden beklenir bir şey yani miniş koklamak. Evet, miniş koklayan ben. O kadar miniş sevgim var ki. Miniş kokluyorum, miniş. Bu birazcık daha ağır, aşırı yani değişik, dokunulmaz, çok tatlı bir miniş. Oynatımı aşırı güzel. Bu arabada giderken bile böyle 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 sallandı. Neyse. Hadi bye. Miniş açılımımızı sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Gece çıldırdı videosunu e, bekliyorsanız bu videoya bir like gelsin. <laughs> Neyse. E, evet ciddiyim. Hadi bay bay. Bye.